Arkası yarın.
Elif ile Mahmut. 10. Bölüm. Yapım ve Yönetim Mehmet Köseoğlu. Radyoya uyarlayan Beyza Kara. Seslendirme Yönetmeni Neslihan Gürgün. Ses kayıt Muhittin Yaygıngöl. Anadolu beylerinden kale komutanı Hasan Bey'in yakışıklı oğlu Mahmut, ava çıktığı bir gün dinlenmek için uyuduğu sırada rüyasında dünyalar güzeli Elif'i görür. Elif bir çoban kızıdır ve nerede yaşadığı bilinmemektedir. Uyanınca çarpılmışa dönen Mahmut, Elif'e olan aşkından yemeden içmeden kesilir. Bu duruma üzülen bey babası ülkenin dört bir yanına adamlar salarak Elif'i aratır ama izine rastlayamaz. Sonunda Mahmut, Elif'i bulmak için tek başına yollara düşer. Bu arada başları çeşitli sebeplerle derde giren Ömer ve Yusuf adında iki delikanlıyla tanışan beyoğlu Mahmut onlara yardım eder. Onlar da Mahmut'a Elif'i bulma konusunda yardımcı olmaya karar verirler. Bir gün Mahmut ve Yusuf uyurken nöbet tutmakta olan Ömer atları çalmak isteyen üç hırsızı yakalar. Hırsızlar Ömer'e kendisini serbest bırakmaları için yalvarınca Ömer de hırsızlara Elif adında bir çoban kızını aradıklarını, bu hususta yardımcı oldukları takdirde serbest kalacaklarını söyler. At hırsızları Hilal Hisar Kalesi İsmail Bey'in Elif adında çok güzel bir kızı olduğunu söyleyince Mahmut arkadaşlarıyla birlikte kaleye doğru yola çıkar. Uzun bir yolculuktan sonra bir dağ başında yaşlı bir çobanla karşılaşırlar. Mahmut çobana başına gelenleri anlatır. Mahmut'un durumuna üzülen yaşlı çoban, Mahmut ve iki arkadaşını yanına alarak Hilal Hisar Kalesi'ne sokar. Kaleye giren Mahmut, doğruca beyin yanına çıkarak Elif'i istemeye karar verir. Fakat beyin huzuruna girince çok şaşırır. Çoban sandıkları yaşlı adamın Hilal Hisar Kalesi komutanı İsmail Bey olduğunu öğrenirler.
9 ay karnımda büyüttüğüm, doğurup emzirdiğim, bugünlere getirdiğim kızım gidiyor İsmail Bey.
İnsan dediğin nedir ki hatun? Bir varmış, bir yokmuş. Kız dediğin elmalıdır. Canından ayırır gibi ayırıp götürürler.
Birbirlerine aşıklar. Bunu yüce Rabbim istemiş. Varsın mesut olsunlar da bizden ayrı olsunlar.
Karacakale'ye yaklaştık Beyzade.
Biliyorum Ömer. Neden hatırlattın?
Hani yani belki gelmişken hem Şemsettin Bey'i hem de Dilruba Hanım'ı ziyaret ederiz diye düşünmüştüm.
<laughs> Sen açık açık Dilruba Hatun'u göresim geldi. Onunla evlenmek istiyorum desene bre Ömer kardeş.
Benim demem ne olsa kuş olur kanatlanır giderdim Dilruba Hatun'un yanına. Ama o benimle evlenmez ki. Onun gözü sendeydi.
Biliyorsun ben Dilruba Hatun'u bey babasından senin için istemiştim. O da kızım isterse demişti. Dilruba Hatun'sa sevdiğin kızı bulursan getir göster. Benden güzelse senden vazgeçerim demişti. Bakalım Elif kızı görünce benden vazgeçecek mi? Yusuf kardeş.
Buyur Beyzadem.
Karacakale'ye gireceğiz. Kafileyi yönlendir.
Baş üstüne. Karacakale'ye gidiyoruz.
Mahmut, Beyzadem.
Buyur Elif'im.
Neden doğrudan babanın kalesine değil de Karacakale'ye gidiyoruz?
Buraya kadar gelmişken Karacakale Bey'ini ziyaret etmek istiyorum.
Neden? Böyle bir işin mi var?
Evet. Eğer Allah da nasip etmişse Ömer kardeşime Karacakale Bey'inin güzel kızı Dilruba Hatun'u isteyeceğiz. Buraya kadar gelmişken o işi bağlamadan gitmek istemiyorum.
Madem hayırlı bir iş, Karacakale Bey'ine bey babamın selamını söyleyelim. Biliyorsun beyler beylerin ricalarını kırmaz. Böylece Ömer de sevdiğine kavuşur.
Elif bacım doğru söylüyor Beyzadem. Hepten garip sanmasınlar beni.
Hoş geldin Beyzade. Gözümüz yollarda kalmıştı. Neredeyse gelmeyeceğini düşünmeye başlamıştım.
Hoş bulduk Dilruba bacı. Gelmemek ne demek? Gönlümün sultanı Elif'i bulursam ilk getirip sana göstereceğime söz vermemiş miydim?
Buldun mu?
Allah'ın izniyle buldum ve şimdi seni onunla tanıştıracağım.
Bu anı sabırsızlıkla bekliyorum. Senin gibi yakışıklı, akıllı ve cesur bir yiğidi düşünde kendine aşık ettiren bu kız nice bir kızmış.
Şimdi görürsün. Elif Hanım buraya gelir misin? Seni candan bir dostumla tanıştırmak istiyorum.
Efendim?
İşte benim Elif'im bu Dilruba bacı.
Hoş geldiniz. Eşin hakikaten çok güzel bir kızmış. Ne demişsen doğru söylemişsin.
Allah sizleri mesut ve bahtiyar etsin. Bahtınız açık olsun. İkiniz de unutmayın. Karacakale'de Dilruba adında bir bacınız var. Dualarım sizinle olacak.
Anlayışına teşekkür ederim Dilruba bacı.
Mahmut sizden söz etmişti bana. Siz de çok güzel bir kızsınız Dilruba Hanım. Allah inşallah sizin karşınıza da sevebileceğiniz yiğit birisini çıkartır.
Öyle iç çekme Dilruba bacı. Eğer kabul edersen öyle biri kapıda senin gönlüne girmeyi bekliyor.
Kimmiş bu?
Yiğitliğine, efendiliğine, dostluğuna ve sadakatine kefil olduğum biri. Sen de tanırsın, Ömer.
Ah, hatırladım. Yakışıklı ve yiğit biri. Ama o hem satrançta bana yenilmişti hem de muammalarımı cevaplandıramamıştı. Ben beni yenen biriyle evlenmek isterdim.
Yanlış yoldasın bacım. Evlilikte koca adayı böyle sınanmaz. Ömer belki iyi bir satranç oyuncusu değil ama bileğine kuvvetli, yüreği sevgi dolu bir insan. Ve seni de benim Elif'imi sevdiğim kadar çok seviyor.
Sahi mi?
Vallahi de billahi de.
Madem öyle bey babamdan istesin beni.
Dilruba kızım.
Buyurun bey babacığım.
Mahmut Bey'in arkadaşı Ömer'i tanırsın.
Tanımaz olur muyum bey babacığım? Hem satrançta mat etmiştim onu hem de muammalarıma cevap verememişti.
Biliyorum, biliyorum. İzdivaç yapacağın erkek için böyle garip şartların olmuştu senin.
Ne yazık ki bu şartlarımı yerine getiren Beyzade de güzeller güzeli bir dilber bulup onunla evlendi.
Sen de çok güzel bir kızsın yavrum. Ama Ömer de yakışıklı, yiğit bir delikanlı. Buraya seni istemeye geldiler. Hisarkale komutanı İsmail Bey'in de selamlarını getirdiler. Ben razıyım ama senin de fikrini almak isterim. Ne dersin?
Siz uygun gördüyseniz eğer...
Bir bey oğlunun arkadaşı her bakımdan emniyetli ve güvenilir biridir kızım. Ben münasip gördüm. Lakin dediğim gibi son sözü senin yüreğin söyleyecek. Evlilik sevgi, saygı ve sadakate dayalı bir müessesedir.
Doğru dersiniz bey babacığım. Eğer benim erkekleri sınamak gibi bir inadım olmasaydı onunla ilk günden evlenirdim. Ama anladım ki bu iş imtihanlı olmuyormuş. Madem münasip görüyorsunuz, Ömer'le evlenirim.
Mahmut, Elif ve diğerleri Karacakale'de bir hafta kaldılar. Bu arada Dilruba ile Ömer'in nikahları kıyıldı. 3 gün düğün dernek kurulup yenildi içildi. 3 günün sonunda Ömer'i Karacakale'de Dilruba ile birlikte bırakıp yola çıktılar. Yine uzun bir yolculuktan sonra Mahmut'un niyeti Elif'i söz verdiği Gülşah Hatun'a tanıştırmaktı. Ama çadırları kalkmış görünce üzüldü.
Allah Allah. En son Gülşah Hatun'u bu ırmak kenarına kurulu çadırlarda bırakmamış mıydık Yusuf kardeş?
Evet. Askerleriyle birlikte Gülşah Hatun burada konaklıyordu.
İyi ama çadırlar kalkmış. Bir şey mi oldu yoksa?
Ne oldu Beyzadem, birden üzüldün?
Seni burada biriyle tanıştıracaktım Elif. Sözüm vardı. Lakin aradığım kişi ve çadırlar yok. Ona üzüldüm.
Beyzadem, bak, silahlı iki muhafız buraya doğru geliyor.
Bunlar Gülşah Hatun'un askerleri değil mi?
Evet onlar. Ne olup bittiğini şimdi anlarız.
Hoş geldiniz beyim.
Hoş gelmesine geldik de pek hoş bulmadık. Gülşah Hatun nerede?
Gülşah Hatun Sivrikale'ye gitti beyzadem. Belki geçerken uğrarsınız diye bizleri burada bıraktı.
Neden Sivrikale'ye gitti?
Gelmenizi çok bekledi. Ama gelmeyince ümidini kesti.
Madem öyle Sivrikale'ye gidiyoruz.
Beyzadem, izin verirsen biz önden gidip Sivrikale komutanı Behnan Bey'e geleceğinizi haber verelim.
Ne? İsmail Bey'in kızıyla Hasan Bey'in oğlu bizim kaleye mi geliyor?
Evet beyim.
Derhal bir karşılama birliği çıkarıp 3 ok atımı mesafede karşılayın onları. Bu değerli misafirlerimizi ağırlamada kusur göstermeyelim.
Baş üstüne beyim.
Bey babacığım, müsaade ederseniz onları karşılayanlar arasında ben de bulunmak istiyorum.
Neden?
Beni yenen ama benimle evlenmeyi reddeden yiğidin gönlüne kement vuran güzeli görmeyi çok merak ediyorum da ondan.
Ne dersin Beyzadem? Gülşah Hatun benimle evlenir mi dersin?
Neden evlenmesin Yusuf kardeş? Senin gibi yiğitle kim olsa evlenir.
Biliyorsun Gülşah Hatun kendisini yenen biriyle evlenmek istiyordu. Bense ona yenilmiştim.
Merak etme. O günden sonra köprülerin altından çok su aktı. Eminim evlenme konusunda o da fikrini değiştirmiştir.
Senden umudunu keserse belki benimle evlenir.
Elif'imi görsün vazgeçecektir.
Beyzadem, bak görüyor musun? Bize doğru gelen atlılar var. Askere benziyorlar. Niyetleri kötüyse çarpışmaya hazır olalım.
Acele etme. Hele biraz daha yaklaşsınlar.
Vay canına. Atlıların başındakine bak Beyzadem. Gülşah Hatun değil mi o?
Evet o. Geleceğimizi haber almış bizleri karşılamaya geliyor.
Hoş geldin Mahmut kardeş.
Hoş bulduk Gülşah bacı.
Mahmut, kim bu güzel kız?
Sana tanıştırmak istediğim kişi Elif. Buraya seni bulduğum takdirde getirip onunla tanıştıracağıma söz vermiştim.
Demek bu o.
Evet Gülşah bacı. Düşümde gönlüme giren, sevda kemendini boynuma bağlayan o güzel Elif bu işte. Söz verdim, getirdim sana.
Hoş gelmişsin Elif kız.
Hoş bulduk Gülşah Hanım.
Dur sana şöyle iyice bakayım.
Elif gerçekten güzeller güzeli bir kız. Ömür boyu mutluluklar dilerim sana. Bundan gayri dünya ahiret kardeşim diyeceğim sana.
Sağ ol bacım.
Allah sizleri bir yastıkta kocatsın. Ama beni unutmayın. Sizleri canından çok seven bir bacınız var Sivrikale'de.
Darısı başına Gülşah kardeşim.
Evet, darısı başına Gülşah bacı. Buraya iki sebepten geldik.
Birinci sebep Elif'i bana göstermekti. Ya ikinci sebep?
O da seni Yusuf kardeşimle evlendirmek.
Peki Yusuf da beni senin Elif'i sevdiğin kadar seviyor mu?
Sevmez olur muyum Gülşah Hatun? Seni ilk gördüğüm günden beri yüreğim hep senin adınla atıyor.
Yusuf hem iyi yürekli, hem cesur, hem de sadık biri Gülşah bacım. Sen de yiğit bir kızsın. Bir yiğit ancak bir yiğitle hayatını birleştirir. Ne dersin?
Allah neyi kısmet etmişse o olur Mahmut. Varıp beni bey babamdan isteyin. Sorarsa Gülşah'ın da gönlü ve rızası vardır dersiniz.
Allah'ın emri, peygamberin sünneti üzere kızınız Gülşah Hanım'ı kardeşim kadar sevdiğim, cesaretine ve edebine güvendiğim Yusuf kardeşime zevceliğe istiyorum.
Sen ki çok değer verdiğim Hasan Bey'in mahdumusun. Sizleri kırmak ne haddime. Lakin evlilik gönül işidir, sevgi işidir. Madem arkadaşına kefilsin, ben münasip görürüm. Ama bir de deli kızımın fikrini almam gerekir. Biliyorsun o dövüşte kendisini mağlup edenle evlenmek istiyordu.
Gülşah bacımın fikrini aldık beyim. Bey babam münasip görürse Gülşah'ın da gönlü ve rızası vardır dersiniz dedi.
Madem öyle verdim gitti. Davullar çalına, düğün dernek kurula.
Mahmut babasının da rızasını alarak Gülşah'ı Yusuf'a teslim etti. Onlar da muratlarına erdiler. Ve 2 gün sonra kafile yeniden yola koyuldu. Artık menzil Mahmut'un babası Hasan Bey'in kalesiydi. Mahmut bir atlı haberci göndererek İsmail Bey'in mektubunu babasına ulaştırdı.
Mahmud'umuzdan, oğlumuzdan haber mi geldi bey?
Evet Cevriye, yarın burada oluyormuş.
Peki ya düşüne giren güzel, kara sevdaya tutulduğu o kız?
O da yanındaymış. Hisar Kale Komutanı İsmail Bey'in kızıymış. Buraya evlenmeye geliyorlar.
Allah'ım, Allah'ım sana şükürler olsun. Daha ne durur ne beklersin bey? Neden tellal çıkartıp davulları vurdurtmazsın?
Haklısın hatun. Bütün ülke bu mutlu haberi duymalı. Hasan Bey'in oğlunun evlendiğini ve kendine torunlar vereceğini herkes duymalı.
Öyle bir düğün oldu ki hala söylenir, hala dillerdedir. Hasan Bey fakir zengin demeden herkesi düğüne çağırmıştı. 40 gün 40 gece herkes yedi, içti, eğlendi ve sonunda o mutlu an geldi. Mahmut zifaf odasına girmeden önce Feyyaz Ağa'nın elini öptü.
Sen benim hem çocukluk hem de gençlik hocamsın Feyyaz hocam. Öğütlerinle büyüdüm. Bana bu mutlu gecemde bir öğüdün var mıdır?
Vardır beyzadem. Şimdi söyleyeceklerimi hiç unutma. Seveceksen Allah rızası için sev. Nefsin galebe çalmasın. Şehvetle sarılacağın bedenin bir avuç balçık olduğunu unutmayasın. Besmele çek. Alemlerin Rabbine sığın. Şeytanı bulaştırma kanına. Çok heyecanlanma. Nihayet ikiniz de birer bedensiniz ve bedenler fanidir. Gelin damat ikişer rekat şükür namazı kılın. Bu günleri size gösteren Allahü Teala'ya şükredin. Gelecek nesillerinizin iyi hayırlı birer evlat olması için dua edin.
Dediklerini yaşadıkça unutmayacağım Feyyaz hocam. Allah senden razı olsun.
Allah cümlemizden razı olsun. Hadi, var gir içeri. Gelin kızımızı zifaf odasında bekletme.
Peki hocam.
Geldin mi Mahmud'um?
Geldim Elif'im. Şükür kavuşturdu bizi yaradan. Merhaba gönlümün varı sevgilim. Nice hasret anı geçti aradan. O yüzden benzimiz sarı sevgilim.
Açıp kollarımı dal olam sana. Sen eşim ol, ben de yarın sevgilim. Gonca çiçeklerden bal olam sana. Sen de kovanımda arı sevdiğim.
Elif'le Mahmut adlı oyunun 10. ve son bölümünü dinlediniz. Bir başka oyunda buluşmak üzere, hoşça kalınız.